Ben bekar kalıyorum kız kardeşimle beraber. O komşularla muhabbetimiz, diyalogumuz var. Onlardan birisinin akrabası gelmişti Ankara'ya onlara misafireten. Orada tanıştık, tanıştırıldık. Sonra kısmette de varmış. Evlilik o şekilde oldu. Hamdolsun benim ilmi çalışmalarımda hanımın çok büyük katkısı vardır. Doktora bittikten sonra 2006 senesi ben yüksek lisans ve doktora derslerinde yaptığım seminerler, yazdığım tezler, bunları kitaplaştırma faaliyetine başladım. Bir ara işsiz kaldım. Kitap çalışması yaparken çok sıkıntılı bir dönemdi o. Hatta hiç unutmam, kitap sipariş etmişim bir kitapçıya. Evde kitap çalışmasıyla meşgulken kapı çalındı. Açtım, kargo. Ödemeli kitap göndermiş bana karşı taraf. Fakat cebimde 5 kuruş para yok. Kargo elemanına dedim ki ben bunu sonra ödesem olur mu? Olmaz dedi abi, ben yani bu parayı karşı tarafa vermek zorundayım. E nasıl yapalım? Ben de şu anda para yok dedim. Abi dedi komşularından iste. Ya hiç aklıma <laughs> gelmemişti, sağ olasın dedim. Çıktım evde olan komşulardan bir iki kişiye, onlar da yok. Peki nasıl yapacağız? E dedi yakınlarında alışveriş ettiğim bakkal falan yok mu, onlardan istesen? Evet, bakkala gittim. Bakkaldan borç para aldım. Getirdim, kargocunun parasını verdim. O dönem çok sıkıntılıydı.